Büyük A ile küçük A kardeşlermiş. Bir gün canları çok sıkılmış. Dışarı çıkmışlar. Küçük A en sevdiği oyuncağı ayıcığını yanına almış. Yolda yürürken bir ses duymuşlar. Bakmışlar ambulans geçiyormuş. "Aa, bak kardeşim ambulans" demiş büyük A. Biraz daha yürümüşler. Yolda gördükleri bir dükkana girmişler. Babaları için ayakkabı, anneleri içinse çok güzel bir ayna almışlar. Büyük A çok acıktığını fark etmiş. Manava gidip en sevdiği meyve ayvayı almış. Kardeşi için de ananas almış. Büyük A ile küçük A çok yorulmuşlar. Evlerine dönüp yemeklerini yiyip derslerini yapmışlar. Uyumak için odalarına gittiğinde bir de ne görsünler? Gökyüzünde Ay dede büyük A ile küçük A'ya gülücükler saçıyormuş. Çok mutlu olmuşlar ve uyuya dalmışlar.